Evet. Merseyside Sport takipçileri, kaldığımız yerden ikinci partta devam ediyoruz Kıvanç'la birlikte. İlk partta Premier Lig maçlarından bazı kesitler sunduk, tahminlerimizi yaptık, değerlendirmeleri yaptık. Mesut Özil'e değindik, Fenerbahçe ile olan transfer sürecini değerlendirdik. Şimdi ikinci partta Big Sam değil artık, Big Sam'e alıştık. <laughs> Büyük Altılı'nın maçlarını değerlendireceğiz, performanslarını değerlendireceğiz Kıvanç'la birlikte. O zaman önce Kıvanç, Liverpool United'la başlayalım. Sözü sana vererek başlayalım. Ne dersin?
Evet, ilk partın başında da ilk değindiğimiz takım United'tı. Biraz bu maçla ilgili de konuşmuştuk.
Hı hı.
O yüzden biraz Liverpool tarafından bakalım bu sefer işe.
Evet. Tamam. Tamam.
Liverpool'la ilgili kısa giriş yapayım istersen.
Hı hı.
Bu sezonun en beklenti, yani son dönemin en formsuz takımı desem daha doğru olacak. Ama ona rağmen şu an maç fazlasıyla lider olan bir takımdan bahsediyoruz.
Kesin. Hı hı.
Yani hiçbir şey aslında göründüğü kadar kötü değil.
Hı hı.
Ve yani kötü performans gösteriyor takım. Evet, yani özellikle hücumları üretme konusunda çok yetersiz kaldıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Bence bunun baş sebebi de kesinlikle yanlış bir cümle kurdum. Bence ve kesinlikle. Kesinlikle yatıyorum. Bence <laughs> ileri üçlünün formsuz olması ve ileri üçlüyü zorlayacak bir oyuncunun da kenarda olmaması.
Hı hı.
Sezon başında çok iyi hatırlarsın Diogo Jota resmen oraya bir yedek parça görevi görüyordu.
Evet.
Yani kimin yerine?
Evet.
Firmino'nun yerine oynuyordu. Mane'nin yerine oynuyordu. Salah'ın yerine oynuyordu.
Doğru.
Üçlüden nereye koysa oynuyordu. Şimdi o görevi yapabilecek kim var diye bir baktım. Ya tabii Jota'nın sakatlığı var. Onu da söyleyeyim. Şubat ayının sonuna kadar mıydı?
Hı hı.
Ortasına kadar mıydı? Neydi sanırım.
Hı hı.
O kulübeye baktığımız zaman o görevi kim yapabilecek diye Shaqiri ve Minamino görüyoruz. Minamino iyi bir performans.
Hı hı. Evet. Origi de var ama çok.
Oradaki büyük ihtimal kiralık gider herhalde devre arası.
Evet. Evet.
Minamino iyi performans gösterdi 10. maçta. Golünü de attı ama Crystal Palace maçı mıydı neydi? Çok
Evet şey. Origi. Yok, geçen seneye gittim ben.
7-0'lık maçta
<laughs> Geçen seneye gittim ben.
7-0'lık maçta ilk golü atmıştı sanırım.
Hı hı.
Neyse yani Jota performansı kesinlikle Minamino'dan beklemek doğru değil.
Evet evet.
Ve zaten Minamino kadroda şans da bulamıyor çok fazla. Diğer Shaqiri'ye baktığımız zaman son maçta oynadı ama o da uzun bir aradır, yani uzun bir süredir ilk 11'e çıkmayan bir oyuncu. Bu maçta da tabii sonradan girdi ama Yani çok yetersiz.
Evet.
Jota ile yakından yani kıyas yapılacak bir oyuncu değil.
Kesinlikle yetersiz.
Çok formsuz da olabilir, bilmiyorum. Çok yetersiz. Diğer takımın geri kalan tarafına baktığımız zaman da orta saha bence şu an takımın geçen sene benim en beğenmediğim tarafı takımın orta sahasıydı.
Hı hı.
Bu sene en zinde, en formda olan tarafı bence orta sahası.
Evet.
Özellikle Curtis Jones'un oraya müthiş eklemlenip orada dinamik
Evet, doğru. <laughs> Türkçe'de de var bir şey.
orada takıma dinamiklik katan bir oyuncu.
Tamam. Evet.
Yanında tabii Kaptan Henderson çok büyük tecrübe.
Doğru.
Yürüyen Liverpool yani adam neredeyse.
Evet.
Onun yanı sıra bu sene en çok takımda beğendiğim oyuncu kim diye sorarsan büyük ihtimal Wijnaldum diye düşünüyorum. Bu sene inanılmaz oynuyor. Yani Barcelona'nın onun neden istediği belli.
Evet. Evet.
Barcelona'ya da gitmez herhalde bu saatten sonra. Yani Barcelona <laughs> çok hızlı.
Thiago var Kıvanç, bilmiyorum.
Yani
Yani gitmez.
Thiago ile bence oyuncu oynar Wijnaldum. Neyse, orta sahayı da hallettim. Şimdi geri dörtlü. Geri dörtlü de sakatlıktan yani belli doğrulmayan bir geri dörtlü hattı var. Özellikle tabii bu Everton maçında Van Dijk'le başlayan bir şey. Arnold sakatlandı.
Evet. Evet.
Robertson maşallah mermi gibi hiçbir şey olmuyor ama o da form efendim.
Arnold hangi maçta sakatlanmıştı? Everton mı? Yok.
Everton maçında Thiago ile şey gitti.
Evet. Yok.
Van Dijk.
Yok. Ha, Van Dijk gitti. Arnold hatırlıyordum şimdi. Unuttum. Onu düşündüm az önce.
Neyse, onun dışında stoper ikilisi Matip'in de sakatlanması. Yani dörtlüye baktığın zaman hem Robertson dışında sürekli değişen isimler görüyoruz.
Evet. Evet. Yani.
Özellikle stoperde Van Dijk'ın yokluğu çok etkiledi. Tamam, Van Dijk'ın yokluğunu geçti artık takım. Fabinho oraya oturdu derken yanındaki Matip gitti bu sefer.
Evet.
Öyle olunca ya gençlerden birini oraya çekeceksin ya da Jürgen Klopp'un tercih ettiği gibi Henderson'ı geri çekmek zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Gençler Nathaniel Phillips ve Rhys Williams mıydı ne? Bence yetersiz performans gösteren iki oyuncu oldu Liverpool adına.
Hı hı.
O yüzden Klopp da o stoperde Henderson'ı tercih etti Fabinho'nun yanında. O daha doğru bir karardı.
Evet.
Ama gollemeyi çözse gol atamadı. Gol atmayı çözse gol yedi. Yani değişik bir sakatlıklardan dolayı takım değişik bir hale büründü. Ama bu böyle gideceğini düşünmüyorum.
Evet.
Devre arasında bir stoper transferi şu an en çok takım istediği şeyler.
Yani Koulibaly adı geçiyor zaten. Her zaman olduğu gibi.
Tabii Koulibaly Koulibaly de yani Napoli'den adam <laughs> 5 yıldır ayrılamadı. Yok oraya yok buraya.
<laughs> Bize gelecek diyor ara Manchester United'a.
Upamecano falan da yazıldı galiba da bence o kadar büyük bir isme gideceklerini düşünmüyorum.
Aa, evet.
O kadar para harcayacaklarını düşünmüyorum.
Evet.
Yani Jota'nın dönüşüyle ileri hatta bir canlılık bekliyorum açıkçası. O üçlü tekrar toparlanabilir gibi geliyor. Onun dışında biraz umutsuzum Liverpool konusunda bu sezon. Yani ikinci yarıya kadar biraz daha düştüklerini görebiliriz ama ikinci devre arası transfer döneminden sonra
Evet.
yine şampiyonluğun en büyük adayı olacaklarını düşünüyorum.
Olabilir. Evet.
Sen de Liverpool'a görüşlerini söyle, sonra da maç tahminlerimizi yapalım.
Tamam. Hemen ben bir kısa Liverpool'a değineyim. Sen Liverpool hakkında bayağı bir konuştun, değerlendirdin. Şimdi Liverpool'un bu seneki performansıyla geçen seneki performansını karşılaştırdığın zaman aslında her şey şu an Liverpool'un lehine. Yani dediğin gibi ben geçen seneki bir Lovren, Matip <laughs> ya da ne bileyim yedeklerden, genç takımdan oyuncu çıkardığın zaman alamayacağım bir belli performans düzeyi vardı. Ama bu sene Matip de en azından stabil bir seviyede performans gösterdi. Stoper'de Van Dijk tabii ki de Liverpool stoper hattının bel kemiği. Onun dışında stoperlerde pek bir sıkıntı çekmediğini görüyoruz. Kaldı ki zaten Fabinho'nun da oraya sezon içinde genellikle Henderson'dan çok Fabinho ile sahaya çıktığını görüyoruz. Sezon başından beri işte hem Van Dijk sakatlandığından beri düzenli stoperde forma şansı bulmaya başladı Fabinho. Hem de sezon Chelsea maçında da sanırım yanlış hatırlamıyorsam Liverpool'un 2-0 kazandığı mücadelede de Van Dijk'la Fabinho oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Seyircilerimiz düzeltebilir. Sonra bu ilk 2-3 hafta içinde de Fabinho forma giymişti. Yani hem stoper hattının bel kemiği olarak kullanıyor onu Jürgen Klopp Van Dijk'la birlikte. Van Dijk yokken de. Yani orada bir gelişme sağlandı. Hem de geçen seneye kıyasla en büyük transformasyon gerçekleşti. Nerede? Orta sahada. Kıvanç, biraz önce sen de söyledin. Bunu 2-3 programdır galiba söylüyoruz. Dilimizden düşmedi Liverpool'un orta sahası. Tabii söylenmeye değer sonuçta. İşte bu sene senin de dediğin gibi Curtis Jones özellikle Crystal Palace maçında 7-0'lık galibiyette yanlış hatırlamıyorsam o da oynamıştı değil mi Crystal Palace maçında?
Kim?
Curtis Jones.
Curtis Jones tabii.
Ha, o maçta. Sonra benim aklıma gelebilen bir şey maçında, Fulham maçında mesela gerçekten maçın en iyilerindendi ve Curtis Jones'un genel portreye baktığın zaman ligde en üst düzey maçını belki de o maçta hiçbir gencin performansını yüksek seviyelere çıkaramayacağı bir maç olan Tottenham maçında hatırlıyorsan.
Ya o maçta yani orta sahayı resmen çok sevdiğim bir kelime oldu ama dinamikleştirdi ya.
Liverpool Tottenham maçı.
Yani o duran yanındaki oyuncular arasında çok fark yarattı.
Kesinlikle özellikle Ve hepsi de iyiydi o maçta Tottenham'ın orta sahasının. Yani Wijnaldum'undan tut, Henderson birazcık daha arka planda kaldı ama yani özellikle Curtis Jones'un Liverpool'un daha fazla atağa çıkmasında, özellikle Tottenham orta sahasının çok kuvvetli bir orta sahaya sahip olan Tottenham'ı hem hücum hem de defansif özelliklerini harmanlayan bir orta saha yapısına sahip olan Tottenham'ı orta sahasını çökmede önemli pay sahibiydi Curtis Jones ve Wijnaldum. Şimdi bu orta sahada bu sezon böyle gelişmişken artık Liverpool'un bu sezon ben daha fazla, daha yüksek bir seviyede şampiyonluk adayı olması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii performansa yansımayınca yani bir şekilde ileriki hatta Muhammed Salah'ın çok gol kaçırması son 2 hafta içinde. Sen de takdir edersin ki Muhammed Salah Mane de kaçırıyor.
Yani çok net fırsatlar da bulamıyorlar aslında ama yine evet söylediğin doğru.
Kaçırması. Yani buldum Martial gibi Wolverhampton maçında kaçırması. Yani özellikle ya ben işte Manchester United Liverpool'u karşılaştırırken Kıvanç bu sezon her yönüyle benzerlik görüyorum. Mesela Martial. Mesela ileride tabii hiçbir şekilde gol katkısı sönmeyecek <laughs> Salah'ın, Mane'nin belli. Ama onların da bir benzerlik yakaladığımı düşünüyorum. Yani bu değerlendirmeyi de yaptıktan sonra Liverpool'un orta sahasının zaten ileri...
Maç tahminini söyle istersen.
Tamam, ben maç tahminimi şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Liverpool United maçlarını tarihine baktığın zaman hiç ne olacağını bilemezsin. Yani <laughs> ne olacağını bilemezsin Kıvanç. Yani tahmin yapacağız.
Derbilerde her şey olabilir.
Şey için de geçerli, evet, derbilerde ne olacağı belli olmaz. Mesela geçen sene sen de hatırlayacaksındır. Manchester United Liverpool Old Trafford'daki maç. Tabii Liverpool'un yenilmezlik serisi vardı. 20-21 maç olmuştu galiba. Old Trafford'a geldi. Favori doğal olarak Liverpool'du. Kaldı ki o maçta da iki takım da başa baş oynamıştı yani. Bu atmosferde hem taraftarın da tabii etkisi vardı. Bu sezon öyle bir şey yok ama Manchester United gerçekten daha fazla ilk yarıda özellikle çok pozisyona giren takımdı. Liverpool'dan daha fazla üretmişti. Tabii o zaman James birazcık daha <laughs> şeydi, formunun zirvesindeydi ama öyle olunca bu derbi, Old Trafford'daki bu derbi birazcık daha farklı tahminlerin yol açmaya sağlamıştı. Ne oldu? İkinci devrede de yanlış hatırlamıyorsam Liverpool Manchester United Old Trafford'da şeydeki Anfield'daki mücadele Kıvanç. Orada Liverpool'un hem zaten arkasına rüzgar alarak taraftarının da etkisiyle çok da iyi bir oyun ortaya koyarak maçı kazandığını görmüştün. Ama bu iki maçta Kıvanç geçen seneden örnek verdiğin zaman gerçekten hiçbir sonucunun tahmin edilemeyeceği bir, yani belli olmayan bir maç geleceğini düşünüyorum.
Belli olmayan.
Tahminime gelecek olursam son haftalarda Liverpool'un zaten Newcastle gibi, West Bromwich gibi her ne kadar bireysel performansları beğendiğim bireysel performans öne çıkması olsun, iyi performans göstermelerine karşın Sürekli bir mağlubiyet serisi, en sonunda Southampton'a yenilmeleri onları bu maçta tabii ki de doğal olarak birazcık daha galibiyetten uzaklaştırdı diyelim. Tahmin olarak Manchester United'da son hafta Aston Villa karşısında aldığı galibiyette özellikle ilerideki hat ve ondan önceki maçlarda Cavani'nin de çok katkısı olduğunu, özellikle Leicester City maçında ondan önce işte geriye uzanan bu forvetlerin özellikle çok yükseğe çıkan ve zirve performanslarını görüyoruz. Orta sahadaki katkıyı biliyoruz zaten. Bunları bir harmanladığımız zaman Kıvanç, yine birazcık <laughs> şey konuştum, genel konuştum. Harmanladığımız zaman ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ama skor olarak illa hani tahminde bulun artık dersen <laughs> 1-1 ya da 2-2 bitebileceğini düşünüyorum. 1-1 ya da 2-2 bitebileceğini diyorum. Hadi 1-1 olsun. Yani.
Yani benim tahminim de ben de biraz beraberlikten yanayım. Öyle bir sonuç bekliyorum.
Evet.
İstersen geçelim. Bu Liverpool United bölümünü biraz uzun tuttuk.
Tamam, evet.
Sıradaki takımımız da son dönemin bir diğer formda ismi. Benim son dönemdeki yani oyunlarını hiçbir zaman sevmesem de adım değil yalnız.
Ha. Chelsea.
<laughs> Adım adım zirveye doğru <laughs> bir tane daha takım bu zaten iki takım kaldı.
Tahmin yarışması.
Adım adım zirveye doğru ilerleyen Manchester City.
<laughs> Manchester City.
Allah. Yani sezonu çok kötü başladılar.
Manchester City derken bir sinir geldi sana. <laughs> Geçen seneden kaldı.
Yani izlemeyi sevmiyorum gerçekten. Yani keyif aldığım takım değil çok. Ama çok dominant, çok baskın bir oyun oynayarak biz de buradayız kardeşim gibi yani liderliğe doğru ilerlemeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bence son dönemi United'la beraber bir diğer Manchester ekibi olan City çok formuna gelen bir takım.
Hı hı.
Bu sezonda yine kötü başlamalarına rağmen ligi ilk üçte bitirebileceklerini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani City ile ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Kesin.
Biraz kısa oldu ama sen City ile ilgili
Yani şimdi ben Manchester City hakkında görüşlerimi söyleyeyim. Teşekkür ederim. Başlıyorum. Manchester City'nin önümüzdeki hafta maçına baktığımız zaman Crystal Palace'la oynayacaklar. Son haftalardaki performanslarına baktığımız zaman ve genel bir değerlendirme yapayım hemen kısaca. Chelsea'yi son haftalarda zaten kötü giden Chelsea'yi mağlup etmeyi başardılar. Çok etkin ve geride boş alanlar bırakan Chelsea'nin arkasına çok iyi sarkarak, özellikle ben şuradan notlarıma bakıyorum Kıvanç. 11'ine baktığım zaman İlkay Gündoğan'ın zaten artan performansı, inanılmaz hücuma katkı verme ve Rodri'nin de zaten özellikle çok boş alanlar yaratması, hücumu kurması Chelsea orta sahasını çok zorladı bu maçta. Sonra Kevin De Bruyne ve Foden. Foden özellikle sezon başından beri hem joker olarak hem de Oyunun belli başlı kısımlarında takımda yer alıyordu. Bu maçta da ilk 11'de başlamıştı Chelsea maçında ve etkili bir performans gösterip topu da ağlara göndermişti. Yani Raheem Sterling her ne kadar bu maçta forvetsiz çıksa da yani Manchester City Kevin De Bruyne bir şekilde o üçlüyle yani Foden, Kevin De Bruyne, Sterling ve güçlü bir orta sahayla üçlü dominasyonla yani 4-3-3 sistemini oturtmuş bir takım olarak galibiyeti yine alabileceğini göster Chelsea maçında özellikle. Newcastle maçında da keza öyleydi. Yine etkili bir kanat performansı görmüştük Manchester'da hem Sterling'den hem de Foden'dan. Kevin De Bruyne'nin o maçta yine çok sansasyonel bir asisti var. Bu maçta gol atmıştı. Yani bu iki maçı değerlendirdiğimiz zaman ben Crystal Palace ve City maçının panoraması olarak değerlendiriyorum bu iki maçı. Manchester City'nin bu sürekli zirveye çıkan performansının bu maçta da devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle burada bence etkili kilit isim Gabriel Jesus'un geri dönmüş olması. Kupa maçında da oynadı biliyorsun. Yanlış hatırlamıyorsam kupa maçında da oynamıştı. Yani bu maçta belki Crystal Palace maçında Jesus da deneyebilir. Forvetsiz tabii ki de çıkmayacaktır. Agüero'yu bilmem. Yine kenarda oturtacağını düşünüyorum.
Bence çıkabilir ya Kevin De Bruyne.
Kesinlikle olabilir. Olabilir ama şu da bir gerçek. Her ne kadar mesela Chelsea maçında Zinchenko'yla da sol bek, evet, sol bek konumlandırmıştı Zinchenko'yu. Yani orada yine bir rotasyona gidebilir mi diye düşünüyorum. Sonuçta ileride de bir rotasyona gidebilir. Yani dediğin gibi Jesus'u alabilir, Agüero'yu koyabilir. Yani sürekli bir değişiklik içinde kupa maçında zaten mecburi bazı değişiklikler yapmıştı Guardiola. Yani göreceğim, Crystal Palace maçında ben tahmin yapacak olursam favorinin bir adım önde değil 2-3 adım önde olarak City olduğunu düşünüyorum. Crystal Palace açısından baktığım zaman da çok çalkantılı gidişatta olduğunu görüyoruz Crystal Palace'ın. O yüzden bu maçı kısaca değerlendirecek olsam tabii de City'ye 2-3 adım önde görüyorum.
O zaman belki son olarak da Chelsea'ye değinelim istersen.
Tamam. Sen başla o zaman.
Tamam, Chelsea ile ilgili genel olarak birkaç şey söyleyeyim.
Tamam.
Hep önceki bölümlerde de söylediğim bir şey vardı. Yeni kurulan bir takım, yeni gelişmekte olan oyuncular, yeni gelişmekte olan bir teknik direktör.
Hı hı. Evet. Evet.
Açıkçası Lampard'ın kovulabileceği konuşuluyordu ama pek inanmıyorum şu an Lampard'ın ayrılacağını.
Yani Guardiola da kovulacak diyorlardı.
Yani
<laughs> En ihtimalsiz oluyor.
sözleşme imzaladı.
Evet.
Yani Chelsea'den şu an için daha fazla bir şey beklemek bana biraz gerçeküstü geliyor. Tabii ki bu sırada bitirmeleri gerek anlamında değil. Sadece performans olarak baktığımız zaman oyuncular hala adapte olamadığını görüyoruz.
Evet.
Özellikle Werner'in,
Hı hı.
Kai Havertz'in. Belki ne yapıyorsun?
Tamam, ekranda bir şey vardı da onun için.
Havertz'in. Hakim Ziyech de sakatlıktan kötü dönen oyunculardan biri. Kante çok formsuz oyunculardan biri.
Evet. Evet.
Ya o yüzden teknik direktörü yüklenmektense biraz daha sabretmesi gerektiğini düşünüyorum Chelsea taraftarlarının ve yönetiminin.
Hı hı.
Yani tek sezonluk bir şey olmayacak Chelsea için. Uzun vadeli bir proje olarak düşünüyorum ben Lampard'ı ve bu yapılan pahalı transferleri.
Hı hı. Evet.
Sen ne düşünüyorsun Chelsea için?
Ben de Chelsea hakkında hemen kısa bir değerlendirme yapayım Kıvanç. Chelsea'nin sezona gayet iyi başladığını biliyoruz. Genel olarak baktığın zaman çok güzel bir oyunla alınan, özellikle bek performansına çıktı. Reece James'in hatırlıyorsan çok etkili performans gösterdiği Azpilicueta ile birlikte kazandığı maçı hatırlıyoruz. Çok iyi başladılar sezonu Brighton'ı 3-1 yenerek. Tabii geçen sezonda bunun gelişmelerini görüyorduk. Özellikle pandemi sonrası Chelsea'nin performansının arttığını görüyorduk Kıvanç. Bu sezonda çok etkili bir giriş yaptılar. Belli başlı şeyleri çok iyi yaptılar. Özellikle orta sahada inanılmaz bir dinamizm kurarak şey maçına kadar, Chelsea-Liverpool maçına kadar işte ben aslında Chelsea'nin düşüşünün o zamandan başladığını düşünüyorum. Her ne kadar aralarda çok sansasyonel galibiyetler alsalar da yine düşüşün oradan başladığını düşünüyorum. Çünkü orta sahada belli bir kararsızlık başladı Lampard için. İlk Chelsea Liverpool ikinci ya da üçüncü haftadaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kaçıncı haftadaydı onu söylersen daha sağlıklı yorum yapacağım.
İki sanırım ya.
2 ise evet 2. Yani ikinci haftadan başladığını düşünebilirim. Çünkü Chelsea'nin orta sahasında o maçta mesela Jorginho'nun ben biletinin yavaş yavaş kesilebileceğini, yani bir kesinlikle 11 oyuncusu olmaktansa joker oyuncu olarak kullanılabileceğini Lampard'ın düşündüğünü düşünüyorum. Yani o orta sahanın performansının düşmesi, sonra belli aralıklarla Chelsea'nin çalkantılı dönemler geçirmesi ve şu son haftalara baktığımız zaman ben her zaman son haftaları değerlendirmeyi çok severim. Bu panoramasını yapmak için, bu önümüzdeki maç için konuşmak için. Chelsea'nin Arsenal maçında aldığı kritik bir yenilgi gerçekten tamamen Arsenal kontrolünde geçen bir mücadele izlemiştik. Hiç beklemediğimiz bir Chelsea izlemiştik. Hani bu kadar dirençsiz ben Chelsea'yi görmemiştim. Hani sezon gerisine baktığınız zaman bu kadar dirençsiz. Yani Liverpool maçından bahsettik biraz önce. Liverpool maçında bile en azından oyuna belli karakter koydular. Liverpool'un tamamen oyunu kontrol etmesini engellemişlerdi. Christensen hatırlıyorsan kırmızı kart görmüştü. O zamana kadar oyunu çok domine etmişlerdi. Yani ilk yarının sonuna kadar, ikinci yarının başında zaten oyun değişti. Ama ben hiç böyle bir oyunu görmedim Chelsea'de Arsenal maçında. Sonra Aston Villa ile alınan bir beraberlik. Aston Villa'dan da kritik bir puan kaybı yaşamışlardı. Ondan sonra da en son hafta kimle oynamışlardı?
<laughs> Bilmiyorum kimle.
Chelsea. <laughs>
Şeyle Manchester City.
Manchester City biraz önce değerlendirdim. Manchester City ile oynadılar ve Manchester City maçında da ben şunu düşünüyorum. Tamamen Chelsea orta sahasının bu sezon geneline baktığın zaman dibe gömüldü bir maç gördük. Özellikle ben hiç dediğim gibi bu sene içinde Kante'nin bu kadar boş alan bıraktığını, bu kadar pas isabetinin düşük olduğu bir maç görmedim. Kante açısından söylüyorum. Yani bu orta sahanın
Tüm takım açısından da geçerli yani. Çok kötü verdi.
kesinlikle. Kovacic bile çok kötüydü. Yani Kovacic ve Kante'nin çok kötü olduğu maçı ben bu sene hatırlamıyorum. Birlikte kötü olduğu maçı. Yani Manchester City maçında resmen iflas bayrağını çektiler Kıvanç. Resmen iflas bayrağını çektiler. Ama zaten ileriki üçlünün çok sık değişmesi, Werner çok iyi performans gösteremiyordu. Gole katkı sağlayamadı ama ondan zaten çok gol beklentisi yüksek olan bir oyuncu değil. Daha fazla oyun kurma ve asist üzerine kurulu bir oyun tarzı olduğu için onları da son haftalarda yapmakta zorlanıyordu. Chelsea'nin de Havertz'in geri dönmesiyle bir adım daha üstüne çıkalım. Havertz geldi. Bunu da yapamadılar. Bakalım bu önümüzdeki Chelsea Fulham maçında bunu kırabilecekler mi? Ben bu maçta birazcık daha Chelsea'nin temkinli oynayacağını düşünerek bu maça hani bir adım önde görüyorum Chelsea'yi. Çok garanti bir galibiyet vermeden.
O zaman belki bu hafta da programı kapatalım istersen.
Tamam, kapatalım.
Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz.